Felix is on form. I am manifesting him. 7-7. Tamam çabuk koş. <laughs> Bravo.
Gitmedim.
Başardın.
Gitmedim sen.
Şimdi Noah'yı bir kreşe bırakıyoruz.
Gitmedim baba.
Gel.
Baba sen eve git eve.
Bugün ofise gidiyorum baba.
Ama yok ben.
Seni mama alacak. Hadi. Hadi güle güle yap abi. Güle güle yap bana. Öptüm. Evet. Wow. Çok güzel duruyor. Son 2 aydır Avusturya'daki ofise ayak basamadım. Önce Noah'nın kreş süreciyle ilgileniyordum. O sıra ara vermiştim. Sonra araya İspanya girdi. İspanya'dayken zaten başka ofis vardı. Ailemi ziyarete gittim Türkiye'ye. Oradaydım bir sürede. Sonra geldim. Kayınpederler Ukrayna'ya gitti. O sırada da biz babuşkaya bakıyorduk Lena'yla. 92 yaşındaki babuşkamıza. Gene gidemedim ofise. Hem Noah'nın kreşi hem onunla ilgili Lena'yla beraber. Uzun bir aradan sonra bugün tekrar gideceğim. Bayağı özledim ofisteki arkadaşları. Hem de ofisi. Güzel olacak. Danke. Ciao. Siz ofis arkadaşlarımı en son bir Türk kahvaltısı videosunda gördünüz.
Really?
Yeah. Bizim eve davet etmiştik ve biraz bizim kahvaltının lezzetlerini denemişlerdi. O video bizim kanalda biraz viral oldu. Bayağı sevildi ve bunun sonucunda bazı komik şeyler gerçekleşti. <laughs> Onlardan biri de bizimkilere Instagram'dan kızların eklemesi, mesaj atması. Ben bayağı şaşırdım. <laughs> Biraz da uğraşsam az kalsın çocukları evlendiriyordum bir de. <laughs> Türk kahvesinden sonra öyle komik bir şey oldu. Tam parmak izi hala çalışıyor. Beni beklemiyorlar. Bugün geleceğimi söylemedim. Handsome. How are you? I miss you.
Hi, how are you?
<laughs> Good. I wanted to ask you, what happened after the video that we made, Turkish breakfast video?
Suddenly I started to wonder, who are these people who are following me on Instagram?
How many you got it?
<laughs> And not that many, 10 or 20, something like that.
But still something, yeah?
<laughs> But I have to follow them back so that they can message me. So maybe someone's right.
Ah. Yes, maybe we'll see that.
<laughs>
<laughs> That's very funny. Benim oda soğukmuş. Isıtıcıyı açmamışlar ben yokken. Evet. Burası benim masam. Did you improve?
No, almost never played.
No? Oh my god. Then I'm gonna be still the best. <laughs> Ben hep kazanıyorum çünkü Felix'le oynadığımızda.
Let's see. <laughs>
I miss it very much. My beautiful table. <laughs> Hey man!
Engin!
<laughs> Did you also get some follows on Instagram like Felix?
<laughs> Yeah, I think five girls. <laughs>
Five, five.
This is so...
But I think Felix got more.
Yeah, Felix got more.
Yeah.
They loved me.
<laughs>
<laughs> It's not that he just got a follow. Felix got so much compliments.
Yeah.
Look at me.
Maybe that. Look at you!
<laughs> What did you expect?
Yes.
<laughs>
I thought maybe we'll get 100,000 views, but not 300 something now. Did you see it?
How many views?
330,000 almost.
Really? <laughs>
<laughs> Yes,
Wow.
Yeah.
like it's flight. I wasn't expecting that. No.
Yeah, next time I'm your hook.
Yes, I will tell Felix is in the video, guys.
<laughs> Watch it.
<laughs> We were joking with Lena in Spain that we almost gave him a real Turkish experience.
Yes.
You got the Turkish breakfast, you got the Turkish coffee, and almost we were about to arrange you a girlfriend. <laughs> If we marry you too, then it will be full. <laughs> Because, for example, my mom is very famous with finding girls to marry for the guys.
Ah.
So he's like very famous in the relatives. So it reminds me that moment, like I'm like my mom almost <laughs> with that. Some of the comments that you might not. Felix'in maşallahı var. Means <laughs> Felix is wow, where such a handsome.
Yeah, of course. What did you expect?
Felix bayağı iyiymiş. Felix is well, man. <laughs> Felix is on form. I am manifesting him. <laughs> 7-7. So funny. What t-shirt do you had? Black t-shirt that day?
Black t-shirt, yeah.
Because they are keep saying siyah tişörtlü, like a black t-shirt guy. <laughs> This is funny. <laughs> Engin, please forgive me this time I watched the video for Felix and Robin. <laughs>
Ah.
This is so funny. They were asking if you guys have a girlfriend. I was keep saying Robin has.
<laughs> Yeah, I read your comments.
And Felix is actually a single.
<laughs> Single. Keeping the engagement high.
Yes.
<laughs>
Felix Robin, ooh.
Ooh, it's getting hot in here.
<laughs> Yeah. <laughs> No, this was happening to some girls that are in the videos. Sometimes they would get a DM, but never happened to guys. So that's why I'm actually very surprised.
First time.
Robin is so warm guy. You are so perfect.
Oh.
Oh.
Felix is so cute. <laughs> Anyway, so it was <laughs> funny. We should do one more. <laughs> Something like maybe I make you guys a kebab <laughs> next time. <laughs> I actually cannot, but could have been funny if I tried to.
Yeah. Would be funny.
No, this looks very cool.
He's putting everything.
And how many years?
Boy, I think it's 1940 or 1950.
So he just wanted to give you, your grandpa?
Yeah, he gave it to me because, yeah, we talked about my grandma wanted to sell it for very cheap money.
Said that, like, I have a tractor, maybe you want it? <laughs> Mm-hmm.
And then the guy who wanted to buy it was there, and she called me and said, yeah, I'm going to sell the tractor now. Is this okay for you?
Yes.
She wanted to ask the family. And I said, no, don't sell the tractor for a bargain.
Yes.
I will take care of the tractor.
That's amazing. I have an idea. If you renovate and everything feels good, next year we join to a classic car <laughs> show with tractor.
Yeah. Yeah. Yeah, we can do that next year with the tractor.
Oh, that will be so funny.
Yeah. <laughs>
Çok güzel oldu.
Robin'le Felix'le de muhabbet ettik güzelce. Benim oda ısınırken <laughs> Robin'e dedesi şey vermiş, traktör vermiş. Eski bir traktör, 1940'lardan kalma. Onu yaparsa ve Noah ile binersek harika olacak kesinlikle. Hatta daha önce burada katıldığımız bir klasik arabalar şovu vardı.
Bir baba.
Evet. <laughs> Allah'ım çok iyi ya. Ona da katılabiliriz. O da çok keyifli olur. Şimdi biraz çalışacağım. Ofisin keyfini çıkaracağım. Lena kahvaltımı koydu buraya. Bu masanın en güzel özelliklerinden biri de çalışıyorum. Ayakta çalışabilmek. Burada bunu da yapabiliyorum. Ben yokken 2 ay boyunca benden başka hiç kimse de gelmemiş zaten ofise. Burası bir köy olduğu için arkadaşlar böyle çok online çalışan yok. Arada bazen gazeteci falan böyle geliyor, bir günlüğüne kiralıyor ama benim gibi aylık aylık kiralayan yok burayı. Yakalayayım da yeni arabayı bir test edeyim. I decided to test the new car.
Okay, come in.
<laughs>
<laughs> Come in.
Dedi öğle yemeğine gidiyorum, gelir misin? Dedim ben kendim getirdim ama gidelim. Alright, first of all, congratulations on your purchase.
Thank you.
Yes, okay. Does it go autopilot or something? <laughs>
Park it. It can park itself.
Oh, okay. Maybe we should give it a try. Wow, okay. That is so quick. You must be having so much fun.
Yeah. <laughs> Yeah, it's like a go-kart.
Especially in the first week. Yes. <laughs> Felix'ler yeni araba aldılar. Şirket arabası. Çok güzel bir Mercedes. Ne? BMW, right? Not Mercedes.
BMW, yeah.
<laughs> BMW. I'm so...
No, the car before was a Mercedes.
Mercedes. I'm so bad with the cars. Wow. What a feeling. And it's not even a sport mode, I think.
No, it's eco mode and 50% power.
Okay. So if it was in a sport mode, we would feel...
I can show you real quick.
Yes, be careful.
I only tip a bit. It's,
Wow. That's just like you're just pushing a little bit.
yeah, a little bit.
Then it's very dangerous when you're turning to give that push. Wow. I might start to like cars <laughs> if I have that feeling. <laughs> Probably this car is just gonna make you more famous in the vlogs. <laughs> Bir de dışarıdan göstereyim arabayı. I kind of like this color more than Robin's.
Yeah, it's Cape York Green.
Yeah, that's much better. It's like the plates we have at house that Lena buys from IKEA and loves the color. <laughs> Arada öğle yemeği için ofisten kalkıp Spar'a geliyoruz. Buradaki bir alışveriş merkezi. Merkez değil de işte alışveriş yapabileceğimiz bir yer. Burada bir sürü fabrika olduğu için insanlar gelip buradan öğle yemeği almayı seviyor. Bugün evden getirdim ama kendime bir smoothie alabilirim. Şöyle bir şey deneyebilirim. First tried in America and I love it very much. I don't know. This is very tasty for me.
Really?
Yeah. Bir de beef jerky aldım.
Yeah, it's an American thing.
Bad for filming.
Yeah. Kapıyı açtığımda pencere kendiliğinden aşağı iniyor. Cam kendiliğinden aşağı iniyor. And it goes back up. Yeah. Bu arada saçlar kısaldı. Kestirdim ben. Bu süreçte <laughs> 4-5 gündür ofise gidip geliyorum. <laughs> Ara ara çekiyorum ofisteyken video. Çok çekmiyorum. Lena also bana böyle meyve sebze bir de lazanya koymuş. But I like those stuff. <laughs> Company must be making bunch of money.
<laughs> No, it was a present.
<laughs> Oh, nice, okay, nice snacks. <laughs> Burada ofis kiraladığım süre içerisinde atıştırmalıkları da ben de yiyebiliyorum. Ofisi kullanan biri olarak çok güzel. I forgot. Normally I bring my Tabasco with lasagna. Okay, hold. I was in America working and they recommend me this to try as a snack in between your shift. That's how I started to eat and I love it so much. This was the brand that I love the most.
What?
It's all beef.
Okay, this is quite good. Tastes like salami.
I actually eat it 3-4 times a week.
Instead of chips.
Yeah, exactly. Hi Leonie. Ofiste bir kız daha çalışıyor. Onun ismi de Leonie. Ya var ya, Lena beni düşünmüş. Benim için biber koymuş buraya zaten. Tabasco yok diye. Ben bunu sonradan gördüm. Lazanya bittikten sonra çok kötü. Çok kötü. Size bugün bir şey paylaşmak istiyorum. Şurada ne var arkadaşlar? Bir dart. Şu anda ofisin şampiyonu kim acaba diye bir sorsanız ya da düşünüyorsanız benim. Kiminle oynadıysam hepsini ben kazandım. Felix. 20'ye 13 bitirdik en son. Şu anda ofisin şampiyonu benim. Ve ofise yeni bir eleman geldi. İsmi Thomas. Diyorlar ki Thomas seni yenecek. Geçen gün bir tane yaptık. Onu da yendim. <laughs> Bugün diyor ki Engin bir de Leonie ile oyna. Kesinlikle Leonie seni yenebilir. Bir onu görmem lazım. Eğer Leonie de beni yenemezse tam anlamıyla ofisin şampiyonuyum. Çünkü Leonie ile teke tek daha dart yarışması yapmadık. Do you think we can play one game of dart? Or you're busy? Okay, we'll see who is gonna win. <laughs> Ready?
Yes, but I'm not really good at it.
Alright, that's what everyone says about darts. <laughs> So you're 80 and I'm 102. So you're winning at the moment.
Oh.
Okay. Okay. <laughs> You give me some chance now. <laughs> Okay. No, Leonie. She was doing so good. <laughs> So just do 13 and you win the game.
Yes.
No. I won. <laughs> Great game. Thank you. I'm a winner again, my friend. I am the champion of this office.
Impossible!
<laughs> You have to break it somehow. I don't know. You have to train. Büyük ihtimalle ofiste yeni işe başlayan arkadaş Thomas var. O beni yenecek gibi ama bu vlogda görmeyebilirsiniz. Çünkü işe başlama süresi biraz sonra. Bir ara denk gelirse oynarız onunla ama ofisin şampiyonu benim. Don't be sad, Felix. Don't be sad. <laughs> Felix'e dedim ki üzülme Felix, üzülme, ben diyor üzgün değilim, kızgınım diyor. <laughs> Kızdırdık Felix'i. Ay. Korktuğum başıma geldi. Şimdi otobüsü yakalamam lazım ama aynı zamanda çekemedim de video. Ama Thomas'a yenildim arkadaşlar. 2-1 önde.
You want to crack?
Looks like I am not the champion anymore.
You want to crack? Open a cold one.
Thank you. I gotta go.
I heard you were really bad today.
Yes. <laughs> He was extremely good. He did double 20, triple 20,
Double 20.
Yeah.
and 20 in one round.
Now you know what it feels like.
Yes.
<laughs>
<laughs> Okay, I gotta go. There's a bus. But take care.
Hey.
Take care.
Bye.
Take care. Bye bye.
You're no longer the champion.
Yes. <laughs> Çok kötü oldu. Çok kötü. Çok kötü kaybettim var ya. Oy. I lost. No longer the champion in the dart. In the <laughs> office. You were cutting onion?
I'm just yes.
<laughs> Oh, yeah, I wanted to give you the bad news. The new guy beat me.
Why you scare me?
Not in a scary way. It was really shocking for me.
Who's the winner?
Thomas, the new guy.
Mm.
I have to beat him next time. Noah, ne haber? Hello Tato. Привет.
Oy.
Oğlum ben kaybettim bugün Noah.
Ne?
Dart oyununda kaybettim ofiste. Artık ben şampiyon değilim.
Ne nasıl kaybettin?
Hani bu dart vardı ya benim ofisimde, dart oyunu oynuyorduk. Ben birinciydim, artık ikinciyim. Beni biri yendi. Ben kaybettim.
Sen niye onu kaybettin beni?
Çünkü birisi benden çok daha iyiydi. Şu an burada tatil arkadaşlar. Noel tatili ve ofiste kimse yok. Bugün kayınpeder sağ olsun bırakıyor. Otobüs de olmadığı için kendi başıma da gidemedim. Daha önce ofisi hiç görmedi. Bugün onu göstermek istiyorum kayınpedere. Bizimkiler hiç ofiste değil. Burayı da kaç ay oldu? Bu yılın Nisan ayından beri kullanıyorum işte. Mayıs ama Nisan'dan beri evet. Bayağı oldu. Welcome. Das ist meeting room.
Ah, Meeting.
Mhm.
Ah, sehr gut.
Ja, das ist reception.
Ja, genau.
Und hier fotografieren. Und hier Büro.
Okay.
Biraz çakma Almancamızla kusura bakmayın. <laughs>
Ja, sehr Super.
Ja, und hier, das ist für Felix und Robin.
Aha, diese, ja?
Mhm. Hier wir sitzen, trinken Kaffee und trinken Bier. Nicht mir, aber Felix und Robin immer.
Ja. Aha, sehr gut, sehr gut.
<laughs> Bier.
Ich möchte Wodka.
Ja. <laughs> Bier und Wodka, Gin.
Ah, wow. Wein, ja?
Ja.
Oh.
Viele. Bizimkiler sürekli içiyor. <laughs> Biralar, vodkalar, her şey var.
Und hier trinken, ja?
Ja, trinken.
Sehr super.
<laughs> Ja. Come here. Das ist mein.
Deine Zimmer, ja?
Ja, ja. Mein Zimmer.
Aha. Arbeitet Platz.
Ja, Arbeitsplatz, ja. Und wir spielen.
Aha.
Ja.
Mhm.
Gut. <laughs>
Zuerst Kaffee und fahren.
Okay. Okay. Und Kitchen.
Oh, ja, super, super, super.
Coffee machen hier.
Aha, super. Gut, gut.
Şimdi kayınpeder sağ olsun, otobüs olmadığında ya da otobüsü kaçırdığında falan ya sürekli ofise bırakıyor. Ama daha önce hiç görmemişti. Ofis, oy düşüyorsunuz. <laughs> Ofis vlogu içerisinde göstereyim istedim ona da. Zaten kendisi istedi. Benim aklımdan çok geçmiyordu. Bugün de bırakıyordu. Hier, sitzen bitte.
Oh, sehr gut. Danke schön.
Her kahve içtiğimde yazıyorum. <laughs> Ofise dahil değil, ekstra ödüyorum bunu. <laughs>
Ja, ja, gut Kaffee.
Mhm. Ein.
Fein.
Kaffee gut?
Ja, ja.
Mhm.
Wann zurück? Uhr?
Heute
Weiß nicht. 6,
vielleicht 7, 8, <laughs> ich weiß nicht.
7? Ja. Viele arbeitet, da?
Ja.
Mhm.
Bis 6, 7, ich weiß nicht jetzt, aber ich schreibe.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm. Ja.
Party.
Ja.
<laughs> Party.
Disco Party. Ja.
<laughs> Avusturyalılar parti yapmayı çok seviyor arkadaşlar. Sürekli her cuma burada parti. <laughs> Okay, danke Tato.
Nach zu Hause.
Vielen Dank. Sağ olsun, iyi oldu. Normalde arada bıraktığımda burada bir çok güzel bir kahve yeri var. Dizaynı harika olan, oraya götürüyordum. Ofis hiç aklıma gelmemişti. Sürekli birileri olduğu için. Bugün tatil olduğundan güzel oldu.
Oh.
<laughs> Otomatischen.
Danke.
<laughs> Tschüss.
Danke, tschüss.
<laughs> Tschüss. Bazen Almanca kelimeleri İngilizceden biraz çevirerek söylüyorum. Bazen tutuyor, bazen tutmuyor. <laughs> Kusura bakmayın. Yanlış söylüyorsam. Okay. Mesai başlıyor. Bugün 8'leri 9'ları bulacağım. Bitmiyor. Şikayet yok. Memnunum ofisten. Güzel oldu, güzel oldu. Kayınpeder de görmüş oldu. Düzenli gittiğim bir ofis olsun istiyordum. Sonuçta Noah dünyaya geldikten sonra gerçekten zorlanmaya başladım çalışma konusunda. Evde biraz büyüdükten sonra aşırı derece zorlanmaya başladı. Burası tam bunu karşılıyor. Yakında dünyanın bir ucuna gideceğiz. <laughs> Hafif de buradan söylemiş olayım. Orada da zaten başka bir ortak çalışma alanım hazır. İspanya'da da ortak çalışma alanı bulmuştum. Burada da buldum. Böyle devam edecek yani. Bu süreçte ihtiyacım oldukça ortak çalışma alanlarını kullanacağım. Buradaki ve özellikle Sri Lanka'daki ortak çalışma alanı favorim. Orayı da çok seviyorum. Çok özledim oradaki arkadaşlarımı da. Yakında da gidecek olmamız çok ama çok heyecanlandırıyor beni açıkçası. Siz bu videoyu izlediniz. Bu video size tek bir video gibi gelmiş olabilir ama ben ofisteki <laughs> bir aylık süreçten bazı noktaları kullanarak bu vlogu yaptım. Haberiniz olsun. Umarım bunu da izlerken keyif almışsınızdır. Felix ile Robin olayına hala çok gülüyorum. Yani kızların Instagram'dan eklemesine. Komik bir durum oldu. Hiç beklediğim bir şey değildi. Belki bu vlogtan sonra da birileri ekleyecek. Artık onu da Sri Lanka'dan geldikten sonra <laughs> görüşünce göreceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Umarım bu vlogu da izlerken keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basın ki kanalımız başkalarına tavsiye edilsin arkadaşlar. Yapmayanların özellikle internetini durduruyorum. Eğer internetiniz durduysa beğenmeyenlerden biri olabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dikkat edin kendinize.